Ruhu pak olan kirletmez cihanı. Murdar olan kiri saçar da gezer. Sürükler ruhunu fazlalık gibi. Kargalar ardınca toplar da gelir. Ormana varır, temiz yer arar. Çöpleri görünce küfürler saçar. Yer içer çöpünü etrafa atar. Güzelim ormanı pis eder gelir. Sağına tükrük saçar, soluna balgam. Kirli peçeteyi yollara atar. Fırlattığı şişe yollarda yatar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Müziği sonuna kadar açar. Komşuların uykuları kaçar. Bana ne zikrini diline dolar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Yakası açılmamış küfürler bilir. Küfürsüz cümlesi yok gibidir. Kızdı mı ağzından salya dökülür. Şehir ayısı adam rolü yapar. Otobana çıkar, makaslar atar. Dumanlar çıkar, nice can yanar. Macera uğruna analar ağlar. Şehir ayısı adam rolü yapar. İner arabadan, levyeyi kapar. Saldırır kuduz gibi, kafalar kırar. Yol vermedi diye canlara kıyar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Tanırsınız onu siz her mecliste. El aleme her dem tepeden bakar. Boş teneke gibi çok ses yapar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Her gördüğü âdeme bir kulp takar. Ona sataşır, buna yumruk atar. Eli de dili de zehirler saçar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Malıyla mülküyle hep hava atar. Bilmez nezaket ki görgüne gezer. Fakiri iteler, yetimi kakar. Şehir ayısı adam rolü yapar. Dışarıda kuzudur, evinde çakal. Haneye geldi mi neşeler kaçar. Ev halkı girecek delikler arar. Şehir ayısı adam rolü yapar.
Emanettir kadın Allah'tan ere, cahil hödük bunu nereden bile? Karısını döver, hakaret eder. Şehir ayısı adam rolü yapar. Yağma yeridir bu cihan ey can. Yerin altını düşünmezse insan, nasıl yer milletin hakkını her an? Şehir ayısı adam rolü yapar. Ümit var ol ey Nabi, ati aydınlık. İnsan da var şehirde, hem de ne çok. Zıddıyla kaim her şey, dünya böyle. İnsandan eser kalır, ayıdan gübre.